Selamun aleyküm arkadaşlar. Karlı bir Bursa sabahından, Bursa pazarından herkese sevgiler, saygılar. Antrenman veriyoruz karda, kışta fırtına bizim için fark etmiyor. Kuşların bir uçum saati var. Uçurmak zorunda oluyoruz. Yani bu alanda uçurmasak olur ama bizim damımızı temizlediğimiz için çok sıkıntı olmuyor inmeleriyle alakalı. Bir, bir saat kadar uçacaklar. Sonra yerlerine geçecekler. Genç hayvanlar. Kolar çevirsinler diye kuyruklarını biz makaslıyoruz şu iki tane genç yavrunun. Bir tane anaç beyaz var. Bir tane de öncüsü var onların. Yavaş yavaş onlar da atmaya başladı bak. Yavaş yavaş taklalarını çevirmeye başladılar. Daha da yapacaklar. Biraz daha antrenmana ihtiyaçları var. Hava sert arkadaşlar. Kuşların sularına bazen elektrolit yapabiliyorsanız kendiniz organik tuzdan, baldan yapın. Yoksa maşallah bu da atmaca gelir. Sularına şey de koyabilirsiniz arkadaşlar. Ee, pekmez, ısıtır onları. Karışık verin. Sizden de bir ricam var. Öyle çok fazla öyle demagoji yapmayacağım. Bu doğa hayvanları için yem bırakırsanız biz böyle şeye koyuyoruz. Yemliğe koymuyoruz ki yemiyorlar. Böyle daha yerlere seperseniz onlar gelir yer arkadaşlar. Bursa'mızın eşsiz manzarası. Ve bir saat kadar uçurup indireceğiz arkadaşlar. Bak atmacamız da geldi. Hoş geldin. Ya. Geldi. Bir gel bakalım. Bak. Canlı yayında atmacanın dalışını da izleyin. Hop. Hop. Bak. Canlı canlı heyecanlı. Bak gençler attı kendini. Kardan da görebiliyorsunuz mu bilmiyorum ki.
Bütün hayvanlara daldı. E işte oyun kuşunun da bu sıkıntısı var. Bunun da hayatla mücadelesi bu. Ne diyelim ona da? Ona da bir şey diyemeyiz. Bak atıyor. O renkli diye beyazı kovalayacak. Git lan buradan. Bunun gözü beyazda. Sıktı. Beyaz biraz daha tecrübeli bunlar ama tabii onun tecrübesine yetişemezler. Bizde hayat yok şu an. Oradan bir daha gelmezse. Ta ileriye gitti. E, hayatı da bunlar böyle öğrenecek işte. Bir atmaca dalacak. Bir o dalacak, bir bu dalacak. Ama beyaz oyuna başlarsa işi sıkıntılı. Gençler çevirmeye başladı. Dediğim gibi arkadaşlar, doğa hayvanlarına şöyle biraz yem atarsanız seviniriz. Herkese hayırlı pazarlar. Bu atmaca yine geliyor herhalde o taraftan. Bunları indirmemiz lazım. Martımız gelmiş o.